Cinayet örgütü P K K, Kürt kökenli kardeşlerimin temsilcisi olduğunu ahlaksızca iddia etmekte, İmralı canisi yattığı hücreden sözde liderlik pozları ve mesajları vermektedir. Bunlar asla doğru değildir. Kürt kökenli kardeşim, bebekleri katleden, kızları, kadınları, yaşlıları canice kurşunlayan terör örgütüyle yan yana durmamış ve durmayacaktır.
Devlet Bahçeli böyle seslenmişti Elazığ'dan.
Kürt kökenli kardeşim yıllardan beri iki arada bir derede kalmıştır. P K K'nın baskı ve cinayetleriyle devlet içinde yuvalanmış bazı odakların yanlışları vatanımızın bu bölgesinde şikayet ve feryatları arttırmıştır. Artık geçmişe sünger çekerek, hatalardan ders çıkararak, teröristleri def ederek, kötü niyetleri ayıklayarak ve takviye edilmiş kardeşlik şuuruyla geleceğe bakmalıdır. Tepkinizi gösterme, tavrınızı alma ve Türk milletini savunma vakti gelmiştir.
Güneydoğu için en önemli seçeneğin Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu dile getirmişti.
Bir yanda B D P, P K K, diğer yanda A K P, C H P ve B O P rezilliği sizlerin üzerinde hesap ve spekülasyon yapmaktadır. Kürt kökenli kardeşlerimin aklını çelmeye, bölünmeye, razı etmeye çalışan alçaklar son sürat zehir imal etmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi Kürt kökenli kardeşlerimi hiçbir ayrım yapmadan milletimizin tıpkı diğer fertleri gibi kucaklamaya her zaman vardır ve hazırdır.
yirmi beşinci dönem milletvekili seçimleri için aday listesi tamamlandı.
Ben bir Türk milliyetçisiyim, açık söyleyeyim.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin Hakkâri birinci sıradan adayı Mehmet Ayhan Günaydın oldu.
Zeybek Gakkoş dadaşın birdir şöhreti şanı, semah dönen kardeşim benden cananı canı, omuz omza el ele her yöremin her yanı, kardeşliğim böylece göz önüne serilir. Alevisi, Sünnisi, Zaza, Çerkez hem Lazı, Yörük, Türkmen aynıdır, hepsinin de Türk adı. Yazılırken kaderi aynı yazılmış yazı, bilmeden ahkam kesen her tarafta yerilir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin medya mensuplarından olan Mehmet Ayhan Günaydın, milli birlik ve kardeşliği konu alan şiirlerle tanınıyor.
Bir de biz bu kadar hazin olaylar içerisinde Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Evet. Kutlayacağız da inşallah. Dalya demeye çok fazla bir zamanımız kalmadı. Şurada dokuz yılımız kaldı. Kim ne derse desin. Kim ne yaparsa yapmaya kalksın.
E, bu cumhuriyet ilelebet payidar olacak Allah'ın izniyle.
Yani bin yıllık kardeşliği yaşadık, yaşıyoruz, yaşatacaksak daha çok Cumhuriyet yıl dönümlerinde yaşatacağız.
Aynen, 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 aynen. Tabii tabii. O konuyla ilgili de e, halay diye bir e, şiir kalem almıştım.
Çok doğru.
Türk milletin bütününe değerlerini işaret eden. İsterseniz ileriki saatlerde onu da okuruz.
M H P'nin diğer Güneydoğu Anadolu bölgesi adayları ise şöyle: Adıyaman, Recep Kılıç, Emin Acar, Remziye Yavuz, Ahmet Kara, Bingöl, Hasan Kızılboğa, Ragıp Tümen, Muhattin Satık, Bitlis, Metin Taşdemir, Arif Özer, Melih Şah Budak, Diyarbakır, Mehmet Teyyar Karakoç, Ayşe Önen, Fevzi Yiğitkan, Hasan Özmen, Recep Donat, Mehmet İdris, Ömer Bozkaya, Şehmuz Bilici, Mehmet İçli, Gaziantep, Ümit Özdağ, Ertuğrul Tolga Orhan, Servet Demir, Fevzi Koçoğlu, Sermet Atay, Hüseyin Cüneyt, Ömer Oğuz Ortaokul, Kenan Çakır, Mehmet Demir, Ömer Yılmaz, Mezine Sırakaya, Serdar Önel, Hakkâri, Mehmet Ayhan Günaydın, Ali Kurtuluş Öncül, Barış Cengizbay, Mardin, Fikri Yazan, Duramettin Mengüç, Erkan Aydın, Hayati Ünal, Ercan Bükülmez, Tayfun Topak, Muş, Abdurrahman Gümüş, Tarkan Dede, Fatma Yıldırım, Siirt, Abdullah Bayram, Beşir Sevinç, Erhan Özgen, Tunceli, Namık Dursun, Hıdır Budak, İbrahim Özyavuz, Şanlıurfa, İsmail Bağış, Mehmet Ayhan, Mehmet Akdeniz, Mustafa Çiftçi, Murat Kaçak, İsmail Akbulut, Şermin Ataş, İsmail Taş, Ömer Çağlar Yılmaz, Mahmut Subaşı, Mustafa Remzi Karataş, Van, Gültekin Çavuşoğlu, Yavuz Selim Çamuşçu, Necdet Öztürkçü, Ümit Akdağ Lise, Mustafa Alkoç, Cengiz Çetinöz, Ebru Berköz Karaca, Ömer Kurtbeyoğlu, Batman, Turan Aytek Önalp, Edip Açık, Sami Biçer, Cemil Güzel, Şırnak, Mehmet Duygulu, Nizar Zeyrek, Sultan Semra Arslan, Gündüz Ökten, Kilis, Mustafa Yün, Mehmet Emin Ertuğrul.